Bu salon şahit oldu ki artık bu şehir spor şehri Gaziantep oluyor. Müjdeler olsun. Müjdeler olsun. Yolları yaptık elli kilometre. Ama yollara bisiklet lazım. Bisikleti kim verecek? İşte Gaziantep Büyükşehir olarak yüzüncü yıl yüz bin bisiklet vereceğiz dedik. Yüz bin bisiklet.
Sevgili gençler, değerli sporcu arkadaşlarım, engel tanımayan gençler, sizlerle gurur duyuyoruz. Sizler bu ülkenin, bu aziz milletin en büyük gücüsünüz, en büyük umudusunuz, sevincisiniz. Gaziantep bir spor şehri. Yerel manada değil, bölgesel anlamda, küresel anlamda bir spor şehri Gaziantep. Sevgili gençler, biliyor musunuz Türkiye'nin en güzel, en modern yüzme havuzunun Gaziantep'te olduğunu? Büyükşehir Belediye'mizin spora verdiği değer, bu anlamda ortaya koyduğu performans. İşte bugün binlerce bisikleti sporcularımıza armağan ediyoruz. Ne güzel bir tablo.